Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Eylül 2024. Salat derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde Kevser suresinden devam edeceğiz. Kevser 1-2-3. Şüphesiz biz sana bol nimet verdik. Öyleyse Rabbin için salat et. Yani mali yönden ve zihinsel açıdan destek ol, toplumu aydınlatmaya çalış. Ve karşılaşacağın zorlukları göğüsle. Şüphesiz seni horlayan, sonu olmayanın yaptıkları işe yaramayanın ta kendisidir. İbrahim 31. İman eden kullarıma söyle, salatı ikame etsinler. <clears throat> Yani mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma, toplumu aydınlatma kurumları oluşturma ve ayakta tutma. Ve alışveriş ve dostluğun olmadığı bir günün gelmesinden önce kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden açık ve gizli olarak Allah yolunda harcamada bulunsunlar. Yakınlarının nafakalarını temin etsinler. Taha 132. Ve ehline salatı emret. Kendin de ona sabırla devam et. Biz senden bir rızık istemiyoruz. Seni biz rızıklandırıyoruz. Akibet Allah'ın koruması altında olma içindir. Taha 132'de gördüğümüz üzere salatı ikame edenler, müminler Allah'ın koruması altına giriyorlar. Çünkü eğitim verildikçe arkadaşlar, toplumda eğitim verildikçe, bir işle meşgul olundukça ve eğitim seviyesi de arttığı zaman toplumdaki kötülükler ne oluyor? Azalıyor. Kötülükler azaldığı için de otomatikman ne oluyoruz? Biz Allah'ın koruması altına girmiş oluyoruz. Yani amaç Allah'ın koruması altına girmek. Ama Allah'ın koruması altına girmek Allah'ın iradesi dışında, yani Allah'ın iradesi her şeyde var ama onu hariç tutarak konuşuyorum. Toplumun eğitim seviyesi arttığı için, artık kötülüklerin azalması anlamında. Ankebut 45. Genellikle cuma namazlarında, vaazlarda bu Ankebut 45'i hep okurlar. Ama çoğu insan zaten anlamını bilmez. Sen sana kitaptan vahyedileni oku ve salatı ikame et. Kesinlikle salat aşırılıktan, kötülükten alıkoyar. Ve Allah'ın anılması elbette daha büyüktür. Ve Allah yapıp ürettiğiniz şeyleri bilir. En'am 162-163. De ki, benim salatım, kulluğum, ibadetimin her türlüsü, hayatım ve ölümüm sadece kendisinin ortağı olmayan alemin Rabbi Allah içindir. Ve ben öyle emrolundum. Ben Müslümanların da ilkiyim.
Peygamberimizin çok güzel bir duası. Allah herkesi böyle dua etmeye lütfetsin. Taha 11-16. Sonra ona geldiğinde bu sıkıntıyı gidermeye karar verdiğinde seslenildi. Musa, ben senin Rabbin olan benim. Hemen yakınlarını ve mallarını burada bırak. Şüphesiz sen temizlenmiş vadide, Tuva'dasın. İki kere temizlenmiş bir vadidesin ve ben seni seçtim. O halde vahyedilecek olan şeye hiç şüphesiz ki ben Allah'ın ta kendisiyim. İlah diye bir şey yoktur benden başka. O halde bana kulluk et ve beni anmak için salatı ikame et. Şüphesiz ki o saat kıyamet gelecektir. Onu ben herkes emeğinin karşılığını alsın diye neredeyse gizleyeceğim. O nedenle kıyamete inanmayan ve kendi boş iğreti arzusuna uyan kimse seni kıyamete iman etmekten alıkoymasın. Sonra değişime, yıkıma uğrarsın uyarısına kulak ver. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Salatlar da Kur'an dersi olmak zorunda değil. Salatlar da fizik, kimya, biyoloji, müsbet ilimler, sosyoloji, edebiyat, toplumu ileriye götürecek her türlü bilimsel aktiviteler salat kavramı içinde değerlendirilebilir. Eğitim içinde, eğitim anlamında. Fakat burada şu var. Salat yapıldığında Allah kendisini almamızı istiyor. Örneğin bir fizik kuralını anlatıyoruz. Optiği anlatıyoruz. Aslında Allah evreni bizim onu anlayabilmemiz şekilde, fizik kurallarını anlayabilmemiz şekilde belli bir kurallar bütününe göre yarattı. Ve bizim onu o şekilde görmemizi istiyor. Örneğin fizikte bir optik anlatılırken, suyun kırılması anlatılırken, bunun fiziksel ve bilimsel yanında bununla ilgili Kur'an'dan bir şeyler bulunabilir. Allah'a şükredilebilir. Allah anılabilir yani. Ve bu şekilde de zikrullah gerçekleşmiş oluyor. Yunus 87. Ve biz Musa ile kardeşine toplumunuz için Mısır'da bir takım okullar hazırlayın ve okullarınızı kıble, hedef kılın ve salatı ikame edin. Ve müminlere müjde verin diye vahyettik. Evet, şimdi çok güzel bir noktaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki namaz, geleneksel namazda Kabe'ye dönme, kıbleye dönme işi vardır. Ritüeli vardır diyelim. Şimdi Yunus 87'yi çok iyi bir şekilde analiz ettiğimiz zaman burada salat kavramı geçiyor bunun Arapçasında.
Ve ne diyor? Toplumunuz için Mısır'da bir takım okullar hazırlayın. İşte eğitimin kurumsallaşması dediğimiz nokta budur. Kıble yapın diyor bunları. Kıble. Yani bunları bir hedef haline getirin. Bir taraftar, bir hedef haline getirin. Aslında kıble tam bağımsız ülke olmaktır. Bu okullarda biz tam bağımsızlığı öğretmek için, bir ülkenin tam bağımsız ülke olması için gereken şey de eğitim olduğu için buradaki kıblenin anlamı bir yön değildir. Allah doğuda batıda Allah'ındır. Yani bütün yönlerde Allah vardır zaten. Bizim Allah'la iletişim kurmamız için herhangi bir yöne yönelmemiz gerekmiyor. Allah her yerdedir. Herhangi bir şekilde bir vaziyet almamız gerekmiyor. Her an oturarak, yan yatarak, ayaktayken aklımıza gelen her noktada Allah'ı anabiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Salatı ikame etmek için ise sadece bir kurumsallaşma noktasında toplumsal bir iş yapmamız gerekiyor. Bireysellikten artık orada ayrılıp. Ve buradaki bizim kıblemiz, yani hedefimiz ülkemizin tam bağımsız olması. Yani Muhammed Peygamber de o zaman tam bağımsız bir ülke kurmaya çalıştı. Meryem 34, 30, 31, 32, 33, 36. İşte bu hak söze göre hakkında ihtilaf edip durdukları şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni bir peygamber yaptı. Beni ben nerede olursam olayım mübarek kıldı. Hayatta bulunduğum sürece bana salatı ve zekatı, Allah'ın dininin yayılması, ayakta tutulması, salatın ikame edilebilmesi için kulluk görevi olarak verdiği vergiyi yükümlülük olarak ulaştırdı ve beni anneme iyi davranan bir kimse yaptı. Ve beni bir zorba mutsuz biri yapmadı. Ve doğrulduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak yeniden diriltileceğim gün selam benim üzerimedir. Ve şüphesiz Allah benim Rabbimdir. Sizin de Rabbinizdir. O halde ona kulluk edin. İşte bu dosdoğru yoldur diyen Meryem oğlu İsa'dır. Salat arkadaşlar bir sürekli bir faaliyettir. Her gün iki vakit olmak üzere ve salatı ustayı da anlatacağımızda belli zamanlarda bütün toplumun bir araya geldiği bir konferans salonunda toplanma gibi düşünebilirsiniz. Herkesin fikrinin alındığı.
Bu şekilde bunu düşünebiliriz. Ve bu bir ömür sürecek. Savaş zamanında bile sadece kısaltabileceğimiz emrolunuyor. Savaş zamanında bile gruplar halinde salata devam etmemiz isteniyor. Yani eğitime. Oradaki eğitim ne olacak? Bu sefer savaş zamanında bir askeri eğitim olabilir. Savaş stratejileriyle ilgili bir eğitim olabilir. Yani Kur'an'ın eğitime verdiği bakış açısı çok önemli ve çok sert konuda arkadaşlar. Bugünlük dersi burada sonlandırıyorum. Hepinize hoşçakalın diyorum. En doğrusunu Yüce Rabbim bilir. Allah'ın salatı ve rahmeti üzerinize olsun.